<laughs> Azat bak camdan bak, şimdi tren gelecek. Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir günümüze hoş geldiniz diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Cümbür cemaat hep beraber trene bindik. Kadir bizi getirdi. Kadir'in vlogunda muhtemelen izlemişsinizdir ya da izleyeceksinizdir. Şimdi trene kaç dakika var Sara kalkmasına?
13 geçe kalkmıyor.
Yo, 37 geçe kalkacak.
37 mi?
Yo. Kaç geçe şimdi?
15.
Ha, 15. Ya neyse yani 20 dakikamız falan var. Ama Allah'tan ki bu sefer tren bayağı bir geniş. Hiç sıkıntı yaşamadık. Eşyalarımızı, valizlerimizi falan yerleştirdik. 2,5 saat yolculuk yapacağız. Ha, gidiyor bile.
Ben sana dedim ya 13 geçe kalkıyor.
Ha, doğru, 13 geçe kalkacak. Niye 37 geçe aklımda kaldı? Ha, o önceki trendi. Evet, bundan bir önceki trene bizi bindirmedi. Çünkü biletimiz ona geçmiyormuş. Ama bu da aynı yani, gecikmiyoruz. Çünkü 3-4 saatimiz oluyor. Evet, hadi bakalım hep beraber gidelim. Orada da havaalanında da size zaten adım adım çekerim. Bilmiyorum şu an yamuk muyum Sara?
Fahrtrichtung nur die letzte Türe, falls Sie im Freilassing Ausflug steigen wollen, nutzen Sie bitte dann in Fahrtrichtung die letzte Türe.
Şimdi düz oldu değil mi kamera? Ya öyle.
Beachten Sie dann noch den zweiten Hinweis, in Deutschland gilt
Çok sıcak. <laughs> Şimdi hani tren ya ray değiştiriyor. Bir bakarsınız hep beraber aşağı uçarız. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz Allah'ın izniyle. Evet kızlar, şu an tren durdu. Alman polisi kontrol, pasaport kontrolü yaptı. Hiç kimsede maske yoktu. Maske şeyi yok ama maskelerinizi takın dedi herkese. Ama şu arkadakiler de takmadı. Sara valla polisler insin biz de geri çıkaracağız. Çünkü hiçbir Allah'ın kulunda maske yok.
Anne,
Biletçi de dedi, maske şeyi kalktı.
Aldım.
<laughs> Azat aldı. Neyse. Azat, neyse polis öbür kapıdan inecek. Simiş bizi görmez. Azat aldı maskemi. <laughs> Sara da hala resim çekiyor. Nasıl güzel çıkıyor Sara Sara. Kimse beni öyle güzel çekmiyor. Bu arada polis kardeşlerimiz de telefona dalmışlar hepsi. Hala kontrol, bütün trene bakacaklar tabii ki de. Azat sen ne yapıyorsun? Azat da bu arada acıkmış, börek yiyor. Değil mi Azat?
Yandım.
O bizim kurban olarım. Evet, biz şu an Münih Hauptbahnhof'unda yani Bahnhof'ta indik. Buradan da başka bir trene binip havalanına gideceğiz. O trene de kaç dakika kaldı Simiş? 12 dakikamız var. Bu arada çok şükür Azat da uyudu. Kızlar da burada oturuyor, mola veriyor. Çünkü burada herkes yere oturmuş, oturacak yerler yok. <laughs> Stresli mi yolculuk değil aslında. Ya biraz gecikme oldu çünkü polisler kontrol vardı ya biliyorsunuz. Onların sayesinde yarım saat geciktik. Normalde şimdi şu an çoktan havaalanındaydık Simiş. Hep şu şoma ağzı Simiş var ya.
Ama ben baştan dedim.
Gelene kadar yok gecikeceğiz, yok geç gideceğiz, yok trenler kontrol.
Ben biliyordum çünkü trenlerde gecikme olduğunu.
Bir de kadının yüzünden bizi yanılttı. O biletle öbür trene bine, her trene binebilirsiniz dedi. Oradan da yanıldık. O yüzden de bir saat bekledik. Yani gidip kızarım belki de eve gidince. <laughs> Tüm senin yüzünden şey edildik. Bir sürü bekledik. Hava da baya güzel değil mi?
Antalya 39 derece.
Antalya'yı düşünemiyorum şu an. Kaç derece?
Sen kararmazsın.
Ben de kararmak istiyorum.
Ha bu arada da Simiş, sana da çok güzel yorumlar geliyor kız Similik.
Kararmıyor.
Hiç buraya çıkmıyorsun ya.
Ne diyorlar?
Diyorlar Simiş çok sessiz, hiç çıkmıyor, çok tatlı. Saracığım zaten Sara'yı ayrı bir beğeniyorlar da. Simiş hayalet gibiydi ya. Kızlar o da işte kamerayı sevmiyor. Zar zor o da can gibi yavaş yavaş alışıyor. Artı tabii ki makyajları olmazsa yok müsait değilim, müsait değilim. Çıkmıyorlar, ben ne yapayım? Yoksa ben onları da ben de çekerim de.
Sen benim makyaj çantamı aldın değil mi anne?
He, her şeyi aldım. Hepsi valizdeler. Sadece şunu uçakta yanımıza alacağız. Azat'ın eşyaları içinde.
Gel tırnaklarımı göstereceğim.
Diğer hepsini bagaja vereceğiz. Bir de adam başı da zaten 20 kiloda hakkımız var. Size böyle bir buranın istasyonunu göstereyim. Burası Münih'in büyük Bahnhof'u değil. Normal bir ara Bahnhof. Yani küçük bir yer. Hadi gidelim. Sara'nın tırnakları aynı kürek gibi Sara. Sara nasıl çorba içecek mi onlarla?
Benimkini de arkadaşım yaptı.
Böyle yapsam kopar.
<laughs> Simiş'in talihsizlik.
Evet. Sormayın neler neler yaşadım.
Simiş gitti.
Ben hayırlı bir evlat olduğum için tırnaklarım da hayırlı.
Tırnağın neresi hayırlı? Valla nasıl rahat ediyorsunuz kız, hiç anlamıyorum.
Ne şimdi anne? Şimdi gel içini göster.
Yok temizdir de ben sevmiyorum. Yemek yaparken zor, bir şey doğrarken zor. Saçınızı neyim nasıl bağlıyorsunuz onu?
Başlarda zor oluyor sonrası alışıyor.
Valla.
Ya.
Ama bir de bazen daha daha uzun yapıyorlar. Nasıl yapıyorlarsa.
Şöyle daha uzun yapıyor.
İyi. Neyse neyse size iyi, iyi bol bol iyi ne diyorlar? Güle güle eskitin. <laughs> Hadi bakalım.
Getir ben bakacağım.
Burada da ben size boydan Simiş göster aşağıdan yukarıya doğru. En rahat kıyafetimi giydim. Vallahi ferah ferah. Ondan sonra gidiyoruz işte. Bakalım en çok Mimime seviniyorum. <laughs> Mimi'yi gördüğüm diye seviniyorum.
Onlar varmış bile.
Varmıştır onlar.
Ya.
Sonuçta çünkü bizden önce kalkacak uçakları. Bunlar kesin şu an oradalar.
Şu an havalanına geldik ve bizim kuyruğa bakın. <laughs> Bilmiyorum artık herhalde 2 saatimiz var. 2-3 saatimiz var da 3 saati de burada geçireceğiz gibi görünüyor. Aşırı derecede kalabalık. Videolarda gösterdikleri gibi yoğun. Yani sonuçta Almanya ya. Değil mi Simiş? Baksana acayip çok insanlar var. Neyse biz de bekleriz zaten. Azat da uyuyor. Azat gel. Gel. Allah. Full dolu. <laughs> Azat. Full dolu de sıra bekliyoruz. Allah bilir kaç saat sonra da o tarafa geçeriz Allah'ın izniyle. Ama neredeyse yolu yarıladık. Gel bebek var orada gel. Gel sen kaçarsın oradan gel. Allah. Şu da el bagajımız. İçinde Azat'ın kıyafetleri falan var. Bu arada Azat da eşortmanla yazık. Sonra şortu burada çantada da sonra o tarafa geçelim de öyle değiştireyim yazık.
Gece şort giydireydim.
Altını neyimi açayım. Kurban olayım ciğer kurçukine.
Ada ikinci.
<laughs> Azat kendine böyle arkadaş buldu. Beraber oynuyorlar değil mi Azat? Yüzüne yapma beraber, eline yap. O bebekle de ki wow güzel oyuncak. Aynı Azat gibi. Wow bak Azat. <laughs> Wow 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 wow. Maşallah. <laughs> Alo, şunlara bak Allah'ım ya Rabbim. Hadi beraber oynayın. Şu an Azat'ın keyfi kemerini niye açtın? Kemerini kapat. Azat ve sushi sevdası. Bize ya da sushi aldırdı. Vallahi yedi birkaç tane yer zar. Simiş de yer de Sara çok seviyor aslında da şimdi canı hiç istemiyor. Bu arada da yerleştik. İnşallah en kısa zamanda uçuyoruz.
Good afternoon, ladies and gentlemen and dear children.
Rahat mısın Sara? Kemerini neyim taktınız mı çocuğum?
On behalf of your tour operator, Captain Bilami, Haskaraman and the crew, it's a pleasure to welcome you on board Corendon Airlines Boeing 737-800 aircraft.
Aman kemerinizi takın. Valla ben de çantamda börek var. Onu çıkarıp yiyeceğim. Uçak havalansın da sonra.
Our estimated time distance, we will be pleased to help you.
Böreğe. Bari kendimi göstereyim.
We wish you a pleasant flight.
Ben de çantada börek var ya. Uçak havalansın. Hemen kendime ondan yiyeceğim çünkü acıktım.
İyi günler sayın yolcularımız ve sevgili çocuklar.
Siz acıkmadınız Sara?
Tur operatörünüz kaptanlarımız Raad El Bilami, Furkan Haskaraman ve tüm ekibimiz adına Corendon Hava Yolları'nın Boeing 737-800 uçağına hoş geldiniz.
Valla. Valla ben acıktım. Kahvaltıda yapmadık. Epey trende bir tane börek yemiştim. Şimdi bir tane de şimdi yerim. Karnımızı doyururuz.
Havalimanına tahmini uçuş süremiz 2 saat 30 dakika.
<laughs> Azat.
Uçuş yüksekliğimiz Um eine sichere und schnelle Evakuierung zu ermöglichen, ist es wichtig, dass
Bak Azat. Wow. Bak havalanıyoruz. Azat. Wow, yukarı kalkıyoruz Azat.
Hı?
Wow, bak havalanıyoruz, gördün mü?
Hı?
Ya.
Ay bir sürü uçaklar.
Ya bir sürü uçaklar var aşağıda. Bunlara bak Azat.
Ne? Ne burnu bu?
Wow, Sara denize bak Sara.
Orayı bana
Nasıl güzel görünüyor değil mi?
Tekeye yedi.
Yaklaştık. Kızlar biraz sonra iniş yapacağız.
Tekeye yedi.
Şu an denizin üzerindeyiz.
Tekeye Tekeye yedi.
Tekeri yok uçağı. Wow, çok güzel Azat.
Tekeye yedi.
Ay maşallah maşallah.
Tekeye yedi.
Şu güzel görüntüye bakın, hep kurban olduğumun memleketi.
Ben de bakacağım.
Tekeye yedi tekeyi.
Videomdan bak Sara. Bak buradan bak, çok güzel.
Tekeye uçak.
Bak. Dur dur dur, bir evler nasıl parlıyor çatılarında. O parlayan ne? Dur bir Bak kucağıma otur.
Kucağına otur. Kucağına.
<laughs> Burnun gitti Azat.
Anne, anne. Anne,
Bak bak bak.
anne orada tekeye var mı?
Aynen. Nasıl heyecan bastı vallahi.
Bana sahne gibi geliyor şu an.
Ben de heyecanlandım.
Baksanıza muhteşem duruyor her şey.
Birden Türkiye'deyiz.
Müşkekten suyu.
Vatan gibisi yok tabii ki de. Nereye giderseniz gidin.
Müşkekten.
Herkes için her şeyden önce vatanı gelir.
Müşkekten suyu. Müşkekten.
Evet, biz şu an valizlerimizi falan da aldık. Şöyle servisimiz de karşıda. Biraz bu şurada kölgede duralım. Klimayı çalıştırdı. Çok sıcak ve aşırı gerçekten acayip sıcak.
Anne ya.
Resmen sıcak fışkırıyor yüzümüze doğru.
Nerede kay?
Ha, onlar çöp. Nein, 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 nein. Çöpleri tutma. <laughs> Onlar oyuncak değil Azat.
Hı?
Onlar oyuncak değil. Azat da bir şortunu giyseydin Azat bırakmıyor eşortmanını çıkartayım.
Orada.
Sara. Dur bekle. Bekle abi bizi otele götürecek.
Orada köpeği var.
<laughs> Azat'ı koltuğuna oturttuk. Bu arada servisimiz de gerçekten güzelmiş yani tertemiz, klimalı.
Aşırı sıcak.
Değil mi Simiş?
Simiş macht's weg.
Rümeysa varmış değil mi otele? Mera.
Abla şey dedi, gider gitmez valizleri falan odaya koyalım.
Ne dedi?
Sonra yemeğe gidelim. 6'da yemek başlıyor.
Abla nerede şimdi yetişmişler?
2 saate oteldeler.
Ha onlar da mı orada? Daha gitmemişler mi?
Nerede?
Sara nasıl güzel görünüyor.
Hep öyle diyor anne.
Yo valla. <laughs> Şu otelin güzelliğine bak kızlar. Simiş bunun adı ne kız? Delfin mi? <laughs> Ne yazıyor üstünde?
O bizim değil mi?
Neyse bir dahakine paramız olursa buraya geliriz. Simiş bura ne?
Kesin bize kışkırtma.
Acayip güzel yapmışlar. Wow.
İsmi neydi? Bekle çektim.
Çektin mi? <laughs>
Intel bir şeydi.
Wow, bu da çok güzel. Ana burada nasıl güzel oteller varmış.
Delfin.
Maşallah.
Anne biz niye onlara gelmedik?
Vallahi Türkiye acayip.
Valla ne varsa Türkiye'de var.
Aynen, şu güzelliklere baksana bir, nasıl güzel yapmış.
Beraber Şimdi açılış olarak burayı iyiymiş. Ama Rümeysa dedi ki bizim gideceğimiz de güzelmiş. Değil mi? Şey. Bak burada var anne. He? Her yer alışveriş. Valla çok güzel yermiş.
Otele Simiş kartı verdin oğlana. 8. kat mıydı? Otele giriş yaptık ve otele hayran <laughs> kaldık. Acayip güzel. Değişik değil mi Sara? Hadi gidelim. Ey, şurada gel. Vallahi nasıl güzelmiş kız bu Antalya, nasıl güzel. Hele şu otellere bak anam, yemin ederim. Ömrümüzde böyle oteller mi görmüşüz? Yazık, Mısır'a gittiğimiz otel çok demek ki <laughs> bunun yanında hiçbir şey. Oo maşallah maşallah. Simiş nasıl güzel.
Kalbim acı hızlı atıyor heyecanlı.
Simiş çok aşırı heyecan yaptı. Niye o kadar heyecanlandın?
Bilmiyorum, çok güzel. Oha, şu an heyecandan ağlayacağım herhalde.
Baksana Simiş.
Ana heyecandan ağlayacağım.
Nasıl güzel.
Ana heyecandan ağlayacağım.
Vallahi Simiş heyecanlanma kızım, seninle uğraşamam şimdi.
Beni burada resim çekmezsen.
Bence otelin girişi böyleyse dışını daha düşünemiyorum. Demek ki öbür diğer oteller daha bir farklı.
Das schaut so geil aus. Oh mein Gott.
<laughs> Hadi gidelim odamıza. Bakalım odaları nasıl. Çek Sara.
Anne bu ne böyle?
Sara bir tut bir.
İnanmıyorum, nasıl büyümüş, gülüyor. BFF dişisi Wahnsinn.
Büyümüş mü?
Hey acayip nasıl gülüyor.
Alo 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 alo.
Ağlama anneanne.
Alo alo.
Sen anneanneyi unuttun mu?
Hoş geldiniz.
Resmen bakıyor.
Biz de öyle sizi bekliyoruz. Hiçbir şey yapmadık.
Ölürüm sana.
Ama ben sana vermek istiyorum. Sen beni unuttun mu?
Bavru.
Oğlum anneanneyi unuttun mu? Adam varmış ya bu.
Nasıl ama el sallıyor.
Yemin ederim bu otelde bayılmasa iyi.
Azat, Azat Çoban style.
Her gördüğü şey ağzı açık kalıyor,
Ben
Vallahi ben de acayip acıktım yani bir 5 dakikada
yazık garibim.
bu ne böyle?
hepsi yemek oldu. Bura bizim oda.
Aa.
Oo, odalar kapılarını da göster. Sara bu nasıl güzel otel.
Allah aynanı.
Güzel değil mi? Paranın gözü kör olsun.
Bu nasıl büyümüş? Sırıtıyor bize alttan alttan.
Şimdi şu evimize gireceğiz, deliye bak.
Aa, kocaman.
Aa, wow.
Kız resmen villa, neresi oda?
Doğru seçim yapmışız değil mi?
Ay anneanne de yolda oteller gör, diyor ki buralar nasıl güzel oteller.
Wow.
Aussicht'i merak ettim.
Wow.
Azada yatak
He söyledi, getirecek Azad'a.
Ich muss mich schnell vorbereiten.
İyi, Sizinki de bu kadar geniş mi?
Vallahi Geniş. Bizimki de çirkin. Bizimki de geniş ama bu kadar değil.
Hani biz fazla kişiyiz ya.
Ama bizimki de bize göre çok geniş.
He ama baksanıza şu odanın güzelliğine.
Azat'ı hemen telefonla renk yapmam lazım.
Tabii şu pasaklı kızlar her yere dağıtır. Vallahi çok beğendik kızlar. Yani diyecek hiçbir şey yok. Ana ben de çok yakıştım ya otelin içine. İşte vallahi kız ya var iyi. T80. Kattay bu arada ne yaparın o. Sakın aşağı neyin bakmayın. Ama çok güzelmiş gerçekten. Bir banyosunu merak ettim Simiş. Bu koca villa.
Ama böyle yapıyor.
Aa, bakın şurada <laughs> Vasakoko'yu görünce şey aklıma geldi demiştim ya hani.
Telefonla renk çekeceğim.
Ne güzel tertemiz fincanları, şeyleri. 5 yıldızlı otel.
Anne Mimi bizi unutmuş. Kafasını çeviriyor.
O şimdi geri arır. Ha, banyoya bak Rümeysa. Allah'ım bana da böyle güzel bir banyo nasip et ya Rabbi.
Güzel değil mi otel?
Aa, Rümeysa çok güzel. Ay mermerlere gel.
Vallahi ben de bayıldım. Aşk yaşadım.
Vallahi aşk yaşı.
Çok güzel.
Bu şimdi ben eve gidince burayı nasıl unutacağım?
Vallahi çok güzel. Bak oturalım.
<laughs> Bir haftadır. Ay Sara, Sara, Sara oturak Sara. Ana düşmeyelim bayılmayalım diye oturmalı.
Daha girmedi.
Vallahi pırıl pırıl bir de temiz ha. Vallahi çok güzel. Ha, bu da sabunlar. Bunları kullanmıyor zaten de. Ama nasıl güzel geniş ferah ferah yapmış. İşte Türklerin bu özelliği güzel ya. Vallahi her şey acayip derecede düşünüyorlar, ediyorlar. Yerinden, duvarından. Yani böyle olacak. Otel yapacaksanız böyle güzel güzel yapın. Şurası da koridor girişi. <laughs> Ha, yazlık bize terlik falan da koymuşlar kızlar. Nasıl düşünceliler bak hele çöp mü poşet moşet koymuşlar. Kasa koymuşlar. Aha askı dolap. Giyinmek için oturun diyormuş Narin. Şu çekmeceleri falan. Vallahi çok güzel. Şurası ne kız? Ha bu açılmıyor, ellemeyelim.
Hızlıca o zaman da yemeğe gidelim.
Karalar mı? Hadi hadi vallahi ben de titriyorum Rümeysa açlıktan.
Acıktım valla. Hepimiz acıktı nazar.
Azat'ı ne yapayım yazık yatıyor. Şortunu giydireyim böyle gelsin.
Böylece götüreyim.
Şortunu giydim. Bırakmadı bunu çıkartayım tüm yol boyunca.
Oh my God.
Ayakkabısını da çıkarayım. Şu an Mimi ne yapıyor sizce? Mini barımızı dağıtıyor. Mimi ne yapıyorsun? Kim toplayacak onları? He? Anan gelsin de toplasın. Ya sen mi toplayacaksın? Azat uyuyor ya kızlar, gidiyor gidiyor.
Aa anne.
Azat'ın beşiğine tutuyor.
Resepsiyonda bir şey soracağım.
Schmeckt neredeydi?
Ne soracaksın? Hı. Ya Mimi, Mimi kurban olurum. Hey.
Gel şunlar.
Dur geleyim açayım. Ne kadar telaş ediyor bu kızlar var ya, dersiniz ki nereye yetişemediler. Kızlar o kadar çeşit var ki Rümeysa şimdi size gösteriyor. Ben de zaten bir ara size büfeleri detaylı gösteririm. Yani ben zaten ömrü hayatımda böyle bir şey <laughs> görmedim.
Yani bizim geçen sene gittiğimizden kat ve kat daha güzel.
Sizinki böyle değil miydi?
Bu ama bu kadar değildi.
Ha, ama şu pastalara bak ana. Elmalı şekerine varana kadar düşünmüşler. Biz dedik ki bir dolaşalım neler var. Ondan sonra yemeğimizi seçeceğiz. Değil mi Rümeysa? Can olsaydı kesin direkt et yerdi. Azat ya kavun karpuza kurban olduğum kavun karpuzu. Mesela <laughs> burası tam benim bölümüm. Ya bir şunlara bakar mısınız ya? Taze taze bağlardan kopmuş gelmiş. Aman Allah'ım. Daha sonu yok yani, devam gidiyor. Hadi bir bakalım.
Saraki şok olacak.
Sara ile Simiş kesin bayılır. Odaya kalp krizi geçirecekti ya. Şimdi yemekleri görürse kesin bayılacak.
İki taraflı aynı tablo.
Bence aynı şey yapmışlar. İki tarafta da aynı yiyecekleri yapmışlar ki hani çok sıra beklenmesin diye, değil mi? He Rümeysa? Ay yaprak var. Bir yaprak mı gördüm? Bakmam lazım. Sanki yaprak gördüm. Bir bakayım. Ha yok, brokoliyle mısır. Sağlıklı şeyler. Sağlıklı şeyler. Allah'ım bu pastalara gel. Vallahi şu pastaları yapan ustaların ellerinden öpmek lazım. Yani Türk mutfağı kadar da hiçbir yerde yok. Şu sunumlara bakar mısınız? Şu şekillere, yani formlara. Ana nasıl güzel ya. Vallahi burada insan çatlar yemeğiyle herhalde. Ay şu pastanın güzelliğine bak. Vallahi görmemiş gibi yapıyorum da gerçekten de görmedim yani. Böyle bir şey kesinlikle görmedim. Güzel. <laughs> Can, bunu sana çekmem lazım. Şu kuzu herhalde ya da but mu? Şu etin güzelliğine bak ya. Aman Allah'ım, yani bu nasıl bir... Vallahi şaşırdım. Neredeyse ağlayacağım, o kadar güzel yani. Biliyorsunuz mutfak denildi mi? Yemek denildi mi? Şurada burgerler falan da var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Bak şey falan da var. Çiros miros da var. Şunlar ne? Şunlar da soğuk mezeler. Yani soğuk meze. <laughs> Can'ın sevdiklerinden böcekler. Can demişti yazık bana video çek gönder diye. Bunlar da soğuk meze herhalde. Vallahi acayip ya. Hangisini çekeceğim ki kızlar bilmiyorum. Ben yemek yiyeceğim ya. Vallahi yiyeceğim. <laughs> Rümeysa nasıl güzel bir şey. Böyle ucu yok yani, biliyorsunuz değil mi? Te nereden nereye dolanıyor.
Vallahi kızlar şöyle tabağımı biraz et, biraz balık. Başım döndü kız, ne yiyeceğimi şaşırdım. Şöyle salata, hiç daha dolaşamadım da. Ama o kadar güzel yiyecekler var ki ya Rabbim, kurban oldum Rabbim. Demek ki biz Mısır'da aç kalmışız yazık le, orada bir şey yok ki le. Kuru toprak, ancak salatayla doyurdum kendimi. Vallahi burada insan hele ondan akın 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 Almanlar geliyor buralara. Can, Kadir keşke siz de olsaydınız ya. Vallahi insan burada zırh yemek yer ki. <laughs> Ama lezzetleri de gerçekten muhteşem. Aynı dersiniz ki yemekleri ben pişirmişim. O kadar lezzetli. Muhteşem olmuş her şey. Mimi de burada, Azat da daha yatıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bizim öbür iki kız daha inmedi. Rümeysa gitti kendine yemek almaya. Bakalım ne alıp gelecek. Valla canım çorba da istiyor. Bunları yiyebilirsin, bir de çorba içeyim. Azat keyif yapıyor. Azat hiçbir şey yemedi, uyandı. Otelde akşam da daha bir güzelmiş ışık.
Duyduğuma göre uçakta her şeyi yer.
He?
Sorma.
Abo. Mimi nerede? Bu kızlar da valla her biri resim derdine düşmüş. Resim çekiyorlar. Nasıl güzel çıkıyorsunuz Rümeysa. Orada o şeyde dur. Wow. Şöyle biraz daha ortaya gel. Buraya gel, buraya, buraya, buraya. Ha, orada dur. Oradaki ışık çok güzel gösteriyor sen. Dur bir seni şöyle ay.
Bugün hazırlanamadık ki doğru.
We put in practice and discipline, no giving up, no giving in. Oh no.
Vallahi eğlenceden eğlenmeye kopuyoruz. Ve ben de bu videomu burada kapatıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Saracığım.
Ben bu kadar Türk olduğunu fark etmemiştim.
Hadi Azat bay bay. Azat bay bay. Rümeysa şarkı söylüyor yine. <laughs> Hadi bakalım, yarın görüşürüz.